Bugün şu düğmelerden yapmaya çalışalım.
Yapalım hocam.
Belki güzel olur, belki kötü olur. Neymiş boyutu? yüz elliye yetmiş beşmiş. Aldım yuvarlak köşeli dikdörtgen.
Önce bir düğme yapıyoruz. Yuvarlak.
yüz elliye yetmiş beş. Şunu biraz şöyle azalttım. Bunu düz değil degrade renk yapacağım.
Doğrusu
Doğrusal degrade.
siyah.
Şurası şöyle şu renk olsun. Yukarısı biraz daha bunun koyusunu yapacağım. Hatta şöyle şurayı açıp şuradan birazcık koyulaştırıyorum. Oldu mu?
Oldu hocam.
Oldu gibi.
Bir de diğerlerini ters çevirirsem bunu.
Olmuştur. Ee,
İstersem şunu birazcık da açabilirim.
Heh, böyle daha iyi oldu.
Şöyle yaptım.
onayı da verdik gözle, tamam.
Şimdi bunlara bir de
Canlı ekran.
eğim ver ve kabart yapayım. Bu düzgün olsun. Bunlar aynı ayarlara kalsın.
Tamam hocam.
Tamam dedim. Şöyle yaptım. Bunun aynısından bir tane daha kopyaladım üzerine. Katmanlarımda görebilirsiniz şimdi. Aynısından bir tane daha var.
Evet hocam.
Elips aracımı aldım.
Tamam.
Şöylece çizdim. Bunu şuraya şu şekilde getirdim.
Ee, ortalama falan filan
Bu kadar işte. Değiştir. Yolları birleştir.
Numara.
Zımbala dedim. Bunun rengini buradan doğrusal değil düz yapayım. Rengi de beyaz olsun.
Ha.
Şunun saydamlığını azalttım, azalttım, azalttım. on beşe kadar indirdim.
Dinleme dinleme.
Sonra bir şurada görüyorsunuz ev işareti koymuştum. Ondan koyacağım. Bu ikonu zaten önceden bulmuştum ben.
Az.
Şöyle koydum.
İçine yapıştırma yoksa?
Direkt bıraktım üzerine.
Ha.
Kenarlarını sileyim.
Tamam.
Onlar da gitti.
Kolaymış.
Bir de bunu küçülteyim. on beş on beş yapsam ne olur?
Kare olur.
Çok.
Küçük hocam.
Küçük zaten, küçük olmasını istiyorum.
Mesele küçük.
Yanına ana sayfa yazacağım. Bakayım şöyle. Beyaz renk yazmışım.
Saydamlığını biraz azaltayım hatta. yüzde seksene kadar indirdim.
Evet.
Şunun rengini istesem değiştirebilirim.
Evet.
Renk ayarla, ton doygunluktan.
Yapabilirsin. Aa, kapısı kırmızı oldu.
Heh. Yakın bir renk yaptım. Düğmem bu.
Tamam.
Değiştir.
F sekiz.
Sembol, sembole dönüştür ya da F sekize basabilirsiniz. Düğme dedim.
Ne? Bir.
Ne olsun? Mor düğme mi bu?
Mor.
Pembe düğme.
Ana sayfa
Pembe mi?
Bence pembe.
Hayır hocam.
hocayla iddialaşmayın.
Açtım bunu.
O kırmızı.
Şuradan durumlardan üzerindeye geldim. Yukarıda grafiğini kopyala dedim. Burada yapacağım şu. Şunun saydamlığını biraz artıracağım.
Kıracağınız mı?
yirmi beş olsun.
Ha, tıklandı birisi.
Şunu yüzde seksende yüzde yüze geri çıkarttım. Şunun da rengi kalsın. Aşağıya geldim. Üzerinde grafiğini kopyala dedim. Burada da sadece şunun rengini değiştireyim. Renk ayarla.
Ton doygunluğu sağa doğru az.
Ton doygunluktan
Sola mı?
yeşil bulmaya çalışıyorum.
Heh.
Şöyle yeşil. Tamam dedim. Sayfa bir ön izleme. Oldu mu? Geldim. Şunu gizledim. Kontrol C, Kontrol V.
Evet.
Hakkımda dedim. Bir daha bakalım. Bu şekilde halletmiş oldum. Geçtim. Başka bir tane. Şöyle bir yuvarlak çizdim. yüze yüz olsun. Rengi şimdilik şöyle olsun. İç eğim vermiştim galiba. Ben şuradan bir daha bakayım.
İçeyim.
İçeyim.
Ton doygunluk olmuş, bir şeyler olmuş. Burada bir şeyler var ya.
Yok, hiçbir şey vermemişim.
Vermemişim.
Aslında vermiş olmam lazımdı. Nerede grubu çöz?
Kapalı hocam yok yani. Belki şimdi çıkabilir. Çıktı evet. Bunda da hiçbir şey yok hocam.
E onda da yok.
Ha, iç eğim ve ton doygunluğu en sonunda vermiş.
O resimlerde var hocam.
Tamam. Geldim şuraya tekrar. Bunu degrade yapmışım. Siyahtan değil de şöyle griden degrade. Sonra resim alacağım içine. Bunu küçülttüm küçülttüm. Hatta şuradan
Kes.
keserim bile birazcık.
En iyisi hocam.
Biraz daha küçülteyim.
İçine mi yapıştıracağız?
Aynı öyle yapacağım. Bunun bir kopyasını alayım.
Lazım olur.
Dursun. Şunu filtreler, renk ayarla değil, komutlar, yaratıcı, e, gri tonlamaya dönüştür dedim.
Ton
Neyden dedik?
Komutlar yaratıcı, kes, içine yapıştır.
Evet. Ama ayarlar.
Şimdi buna bir de iç eğim verdim. Düz değil, düzgün olsun. Ya biraz düğme gibi görünüyor şu anda. Tamam, düğmeye çevireceğim bunu. F sekize bastım. Düğme,
Kız Kulesi bir.
daire, düğme.
İsimlendirme çok önemi var mı hocam onlarda?
Yok. Kendinize göre. Sonra geldim durumlarda. Yukarıda grafiğini kopyala dedim. Bunu şöyle yapacağım. Grubu çöz diyerek maskeden kurtardım. Bunu götürdüm. Yerine şunu alayım.
Oo, tabii tamam.
Şöyle. Bunları hatta birbirine ortalayayım.
Biz abi geçmiş saniye.
Tuvale göre ben bunları bir ortalasam. Yok, güzel olmadı. Biraz sıkıntı olabilir. Kayma oldu sanırım. Çünkü normalde hepsini kopyalamıştım ben. İçine yapıştır dedim. Buna bir de şuradan alt gölge ekleyebilirim. Bakayım kayma olmuş mu?
Vay.
Az bir şey kayma olmuş ama oldu.
Ne olmuş?
Birazcık yukarı doğru kaymış ama yine de oldu.
Kendini daha iyi belli ediyor hocam. İyi oluyor.
Onu şeyden mi yaptık değil mi hocam?
Aynısını bir daha yapalım.
Güzel.
Şöyle geldim. yüze yüz olacak yine. Üzerine bu kez Eyfel Kulesi'nden koyacağım.
Oh.
Bunu da birazcık kesebilirim. Düzenleden kestim. Bunu sildim. Yapıştırdım. Bunları birbirine ortalayayım.
Önce bir resimler tuvale göre hocam.
Resmi kopyalayın.
Düzenle, kes.
Resmi kopyalasaydınız hocam.
Düzenle. İçine yapıştır. Şöyle yapacağım. Ya da dursun. Şöyle yapayım. Bunu F sekize basayım. Düğme. Gri düğme diyeyim. İçine girdim. Yukarıda grafiğine kopyala diyeceğim. Nerede benim katmanlarım? Şöyle. Kopyala dedim. Şuraya geri geldim. Hatta şuna bir de şuradan iç eğim ekleyeyim de sonra yapayım o işi. İç eğim dedim. Düz değil, düzgün dedim. Şimdi buraya geldim. Şimdi kopyala dedim. Şimdi bunu yukarıya tekrar geldim. Komutlar, yaratıcı, gri tonlamaya dönüştür dedim. Böylesi daha kolay biraz önce yaptığımız yöntemden. Aşağıya geldim. Üzerinde grafiğini kopyala dedim. O da öyle kalsın. Kalsın, kalsın.
Abi.
Şu şekilde halletmiş oldum. Bir sonraki
Kolay benziyor ya. O ön izlemede hocam şu an.
şuradan düz beyaz renk. Beyaz alamıyorum. Heh. Yine yüze yüz. Bu öyle dursun. Bunun üzerine bir tane daha alıyorum. Kopyalıyorum. Bunun boyutu doksana doksan olsun. Birbirlerini ortaladım. Bunun rengini değiştiriyorum. Şöyle mavi renk olsun. Başka ne yapmıştım? Başka mavi seçeyim daha böyle. Hı. Aynısından iki tane daha kopyala yapıştır yaptım. Şöyle yapıyorum. Rengini değiştireyim istiyorsanız. Şu şekilde. Değiştir, yolları birleştir. Zımbala dedim yine. Bunun rengini beyaza getirdim. Şöyle birazcık küçülttüm.
Hatta birazcık da daraltabilirim. Çok hoş olmadı ama. Sonra buna gelip şuradan bulanıklaştırdan Gauss bulanıklığı ekliyorum. Şöyle ki. Şuraya geldim, yazı yazıyorum. Giriş.
Hocam şimdi en başında beyaz var, sonra mavi var, sonra tekrar beyaz, sonra tekrar mavi.
En altta beyaz, mavi. Hatta şu maviye düz değil de degrade de yapabilirim. Şöyle degrade yaptım. Hatta buna bir de şuradan doku ekledim. Şunu rengini yapmışım. Gri renk yapmışım. Bu boyutta kalsın. Bunu metinden yollara dönüştür dedim. Yollara dönüştür deyince çizgi rengi verebiliyorum. Gri renk çizgi rengi, iç rengi boş. Biraz daha koyu gri. Oldu. F sekize bastım. Düğme. İsim verdim. Üzerinde yukarıda grafiğini kopyala dedim. Şimdi şunu yapıyorum. Şu alttakine alt gölge verdim. Alttaki yuvarlağa. Şunun dolgusunu gri yaptım. Kenar çizgisini yok yaptım. Şuna da bir de iç eğim verdim. Aşağıda yine yukarıdakini kopyaladım. Aynen kaldı. Bu da böyle bir düğme oldu. Şunun için aynısını bir tane ok ekliyorsunuz. Bir şey yok bunda. Aşağıya geçtim. Bir de Fireworks'ün kendi düğmeleri var. Kendi hazır düğmeleri var. Şöyle yapıyorsunuz. Pencereden görebilirsem ortak kitaplığı açıyorsunuz. Belge kitaplığı, bakın benim yaptığım düğmeler var burada. Hemen yanında ortak kitaplık. Buradan düğmeler. Şu şekilde. Ön izlemesine bakarak bunları da ekleyebiliyorsunuz.
Şu şekilde. Bir de kırmızı ekliyorum. Ön izlemesine bakayım. Bunlar da böyle hazır yapılmış düğmeler. Bunları yine içeriklerini ya da çift tıklayarak durumlarını falan değiştirebiliyorsunuz. Bunları yapıyorsunuz. Ne diye kaydediyorsunuz? Dosya farklı kaydet. otuz mu oldu?
otuz oldu mu be? Vay.
otuz Düğme çalışması iki diye kaydediyorsunuz. Bunu yine dışarı aktarırken dosya dışa aktar. Şuradan görüntüleri alt klasöre koy. Göz at. Yeni klasör. Images seçtim. İsim veriyorsunuz. Düğme çalışması H T M L. Tamam. Kaydet dedim. Bu şekilde görüyorsunuz. Haydi yapın.